Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fetih kelimesi ne hikmetse hep güzellikleri çağrıştırıyor. Fetih bir istila olmadığı gibi yağmalama hiç değildir. Fethin bir asaleti vardır ve bu asalet kendisini hemen hissettirir. Fetih bir galibiyettir, başarıdır. Fetih, zulmetmeden elde etmek, adaletle yönetmektir. Fetih ruhunu doğru anlamadan fethe ulaşmak da mümkün olmaz elbette. Bu sebeple gelin fetih ruhu kavramı üzerinde biraz tefekkür edelim. Fetih ruhu yanında Sıddık-ı Ekber ile Mekke'yi terk ederken alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerindeki ümit, kalbindeki imandır. Fetih ruhu, Cenab-ı Hak Mekke'nin fethini nasip ettiğinde eman vermektir. Fetih ruhu, fethedilmiş mukaddes belde Kudüs'e büyük bir tevazu ile giren Emir el Müminin Hazreti Ömer'in tavrıdır. Fetih ruhu, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin biz seferle emrolunduk, zaferle değil diyerek ordusunun önünde mübarek beldeye doğru hareketidir ve bu uğurdaki gayretidir. Fetih ruhu, Sultan Alparslan'ın kefenini sırtına giyerek Allah yolunda cihada kalkmasıdır.
Fetih ruhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine ulaşıp imtiyaz elde etme niyetiyle değil de sırf Allah Resulü'nün sözü yerine gelmiş olsun şuuruyla hareket edip İstanbul'un surlarına hilali dikmektir. Fetih ruhu Yavuz Sultan Selim Han'ın büyük çölde önde Allah Resulü giderken biz nasıl ata binelim deyip atından inerek yürüyüşüdür. Fetih ruhu tren Medine'ye yaklaşırken çıkardığı sesle Allah Resulü'nü rahatsız etmesin diye raylara keçe döşemektir. Fetih ruhu hakkın yanında, batılın karşısında durmaktır. Mekke'nin fethinde Allah Resulü'nün gösterdiği dirayet, Kudüs'te Selahaddin Eyyubi'nin, Malazgirt'te Sultan Alparslan'ın ve İstanbul'da Sultan Fatih'in imdadına yetişmiş o kahramanlar Allah Resulü'nden aldıkları feyz ile Allah'ın adını yaymaya muvaffak olmuşlardır. Fetihler sadece toprakların fethi değildir elbette. Asıl fetih gönüllere girmektir. Ecdat, Allah adını duyurmak için yeni dünyaları fethettiği gibi, Allah'ın sevgilisinin açtığı yolda gönülleri de fethetmişti. Yine bir Ramazan ayına daha kavuşmak üzereyiz. Ramazan hiç şüphesiz fetih ayıdır. Nefse karşı zafer kazanmanın ve nefsin elindeki benliğimizi, davranışlarımızı ve hayatımızı yeniden fethetmenin ayıdır. Ramazan, erişilmez insan, ufuk Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e son, daima taze ve geçerli yegane ilahi nizam olan İslam'ın ve onun kutsal kitabı Hazreti Kur'an'ın tebliğinin başladığı şanlı bir zamandır. Her yıl ya biz varırız Ramazan'a ya da Ramazan bize gelir. Buluşuruz. Sanki birbirine yıllardır hasretlik çeken iki dostun buluşması gibi. Bu buluşma bize insanlığımızı, İslamlığımızı hissettirir.
Ramazan ne güzel zamandır ve Ramazan'ı değerlendiren mümin ne güzel insandır. Ramazan, her inananın bir adım daha güzele yöneldiği yahut bir adım da olsa kötülüklerden uzaklaştığı yüce ay. Zaman Ramazan. Herkes oruçlu, herkes edepli, herkes merhametli. Varlıklılar yoksullara olanca imkanlarıyla yardım etmekte. Zaman Ramazan. İnsanlar mutlu, insanlar umutlu. Zaman Ramazan. Yaşanan İslam. Unutulmamalıdır ki fetih ruhuna sahip olmak ve Ramazan'ı hakkıyla değerlendirmek ancak gerçek anlamda Müslüman olmakla mümkündür. Ramazan-ı Şerif'te mübarek bir fetih yaşamak ümit ve temennisiyle.